Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Dolmabahçe sendromu. Mehmet Ali Güller, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş. Bahçeli'nin yeter ki terör bitsin, varsın sonumuz darağacı olsun sözleri size de tuhaf gelmedi mi? Hani Bahçeli yeter ki terör bitsin, Nobel Barış Ödülü almasam da olur dese, bunda bir mantık var. Zira elli yıllık terör sorununu çözebilmek, evet, Türkiye'nin ve dünyanın en değerli barış ödüllerine layıktır. Peki akla neden barış ödülü değil de darağacı geliyor? Terörü bitirmenin, barışı getirmenin sonucunun neden darağacı olabileceği düşünülüyor? Salt muhalefetin tepkisi nedeniyle mi? Bahçeli'nin sözlerini işitince, bu acaba bir Dolmabahçe sendromu mu diye düşündüm kendi kendime. Üstelik Erdoğan'ın Bahçeli'nin üç adım gerisinden yürüdüğü düşünülürse. Anımsayın A K P ve D E M, yani H D P yöneticileri, bir önceki açılımda Dolmabahçe mutabakatı imzalamış ve gururla kameralara poz vermişlerdi. Sonra ne oldu? Erdoğan Dolmabahçe'deki o kare yanlış bir kareydi dedi, Dolmabahçe'yi yanlış buldum dedi ve açılımı kapattı. Sonrasında Hendek Savaşı geldi. yedi yüz doksan üç güvenlik görevlisi şehit oldu. Türkiye İnsan Hakları Vakfı raporuna göre üç yüz on sivil ile sayısı net bilinmeyen P K K'lı öldü. Dolmabahçe'den Hendek Savaşı'na dönüşümün esas nedeni neydi? P K K'nın Suriye'nin kuzeydoğusunda egemen olmaya başlamasıydı. Peki bugünkü açılımda ne konuşuluyor? P K K veya S D G devlete ve orduya nasıl entegre olacak? Blok halinde mi? Tek tek mi? Bu fiilen P K K'nın Suriye'nin kuzeydoğusundaki yapısına nasıl pozisyon alacağını belirleyecek. Sizce de bugün yeniden açılım yapan aynı aktörlerin Dolmabahçe ve Hendek Savaşı konularında önce topluma bir özür ve özeleştiri borçları yok mu? Bahçeli'nin darağacı sözü dışında İmralı'ya giden heyetteki A K P'li milletvekili Hüseyin Yayman'ın tutumu da ilginçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nun A K P'li, M H P'li ve DEM'li üç üyesinin heyet halinde İmralı'ya gittiği haberi ajanslara düştüğünde Yayman ben gitmedim dedi. Halbuki gitmişti. Partili arkadaşı Şamil Tayyar'ın açıkladığına göre üç saatlik İmralı ziyaretinde DEM'li üye çok istediyse de A K P'li Hüseyin Yayman bir hatıra fotoğrafı çekilmesine karşı çıkmış. Neden? İmralı'ya gitmeyi bu kadar savunmuşken, İmralı'ya gitmeme kararı alan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar Türkiye karşıtlığına düştüğünü propaganda etmişken, neden bir hatıra fotoğrafı çektirmediler? Fotoğraf teklifi geldiğinde acaba A K P'li Yayman'ın aklına ne geldi? Yoksa Erdoğan'ın Dolmabahçe'deki o kare yanlış bir kareydi sözü mü? Aslında Tayyar'ın şu sözleri bile gerçeği bir yönüyle açıklıyor. Ziyarete yoğun tepki varken fotoğraf çektirip milletin gözüne sokmak büyük hata olurdu. Yukarıda belirttiğim gibi A K P ve H D P'nin bir önceki açılımı, P K K'nın Suriye'nin kuzeydoğusunda güçlenmesinin bir yansıması olan Hendek Savaşı nedeniyle bitmişti.
Bugünkü açılımın Öcalan nezdinde özü ise şu. P K K Türkiye'de devlet, federasyon, hatta özerklik bile istemiyor artık ama karşılığında P K K'nın Suriye'nin kuzeydoğusunda devletleşmesinin Ankara tarafından kabul edilmesini istiyor. Devlet veya iktidar katında bu talebe olumlu ve olumsuz bakan iki kanadın olduğu anlaşılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nun İmralı ziyaretinin gündeminde de esas olarak bu konu vardı. Nitekim DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın A K P, M H P ve DEM heyetinin İmralı'dan dönüşü sonrasında yaptığı açıklama da buna işaret ediyor. Görüşmede Suriye sorununun çözümüne ışık tutacak önemli değerlendirmeler yapılmıştır. Öcalan Kuzeydoğu Suriye özelinde ve Suriye'nin bütünü açısından çözüm sürecinin anahtarı olabilecek bir perspektifi ortaya koymuştur. Terörün bitmesini hepimiz istiyoruz. Yola önce sosyalistleri Türkiye'nin doğu ve güneydoğusundan temizleme göreviyle çıkarılan P K K'nın tüm kollarıyla birlikte ortadan kalkmasını hepimiz istiyoruz. Terör örgütünün zoraki hamiliğinden kurtulan Kürtlerin, birlik temelinde siyaset sahnesinde daha etkili olmasını Kürtlerin çoğunluğu olarak istiyoruz. Ama aynı aktörlerin aynı açılımla, her seferinde aynı filmin devamını izletmesini istemiyoruz. Bu açılıma birincisi çözümle, barışla, demokratikleşmeyle ilgisi olmadığı için, ikincisi iktidarın dışarıda Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Orta Doğu düzeninden pay kapma arayışıyla ve içeride Erdoğan'a dördüncü kez Cumhurbaşkanı yolu açmakla ilgili olduğu için karşı çıkıyorum. Açılımın esası bu olduğu için de açılımın kimi alt aktörleri gönül rahatlığıyla yaptıkları işleri savunamıyorlar.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.